Evet, bir işlem sorusuyla beraberiz. bir bölü üç bölü bir bölü üç eksi bir bölü dokuz işleminin sonucu soruyor. Ee, kolay gibi görünen bu işlem sorularında işlem önceliğini bilmesek çok hata yaparız ve yanlış sonuçlar buluruz. O yüzden işlem önceliğinden bahsedeyim. İşlem önceliğinde birinci sırada parantez içi işlemler vardır. Eğer işlemimizde bir parantez söz konusuysa önce buradaki işlem yapılır. Burada yok öyle bir şey. İkinci sırada üslü köklü işlemler vardır. Bizim ifademizde üslü köklü, yani o a üzeri n, karekök a gibi bir ifadeler varsa burada onlar yapılacak. Burada o da yok. Üçüncü sırada çarpma bölme işlemleri yapılır. Yani çarpma işlemi ve bölme işlemleri üçüncü sırada yapılır. Dördüncü sırada toplama ve çıkarma işlemleri yapılır. Beşinci sırada da çoklu işlemlerde, buradaki gibi çoklu işlemlerde işlemler soldan sağa doğru yapılır. Soldan sağa doğru. Yani işlem yönümüz bizim bu yönde. Buradaki gibi. Şimdi buradaki işlemimize gelelim. bir bölü üç. Burada işlemimizi yaparken önce şurayı yazıyorum. bir bölü üç bölü bir. Burada buraya geldiğim zaman bunun gizli paydası bir. Bunu ters çevirip çarparım. bir bölü bir oldu. Buraya kadar yaptım. Burası bir işlem oldu. Buraya geldim. Ne yapacağım? Bunu yine gizli paydası bir olduğu için ters çevirip çarpacağım. Çarpı bir bölü üç olur. Buradaki işlemimizi burada tamamlarız. Bu işlem ne olur? bir bölü dokuz olur. Çünkü birleri çarparım. üç, bir, üç çarparım. Burası bir bölü dokuz olduğu için bir bölü dokuz eksi bir bölü dokuz. bir bölü dokuzdan bir bölü dokuz çıkarırsak işlemimizin sonucunu sıfır buluruz. Doğru cevap A seçeneğidir.